Kütleleri sırasıyla MM2M olan KLM cisimlerine aşağıda görüldüğü gibi yatay doğrultuda eşit büyüklükteki F kuvvetleri uygulanıyor. Bu cisimlerden K hızlanıyor, L sabit hızla hareket ediyor, M ise harekete geçmiyor. Buna göre cisimlere etki eden FK, FL, FM sürtünme kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Burada L sabit hızla hareket ediyorsa L'ye etki eden sürtünme kuvveti F'e eşittir. M hareketsiz kalıyorsa yine M'ye etki eden sürtünme kuvveti F'e eşittir ki hareketsiz duruyor. L'ye etki eden sürtünme kuvveti F'e eşit ki net kuvvet sıfırsa cisim ya duruyordur ya da sabit hızla hareket ediyordur. K da hızlanıyorsa o zaman K'ya etki eden sürtünme kuvveti FK ne olacak? F'ten küçük bir değer olacak ki K hızlanacak. Buna göre M ile L'ye etki eden sürtünme kuvvetleri birbirine eşit. K onlardan küçük. Cevabımız A seçeneğidir.